Dedim sana. Şerefsiz <laughs> kim lan o? Şey Abi şerefsiz 15 yaşındaki sabiye tecavüz edip öldürmüş. Aç kimsesini. Arabaya başladı Sus dedik yeter de ağladı. Ben de sızdırmak için kafasını taşla estim. Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar. <gülüyor> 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 Mahkemeci tutuklandı. Duruşma salonunun çıkışında acıda aile sanığı linç çekmek istedi. Başımı da sıkıydınız lan Ah! Ha, sıkıyacağız. Ah! Sıkıydınız ah! Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı? Annem evde ne varsa yolladı. Yok oğlu üşürmüş kazaklar. Yok oğlunun canı çekermiş yemekler, tatlılar. Yok oğlunun basketbol dergileri. Yok oğlunun basketbol topu yolladığına inanır mısın? E basketbol sahası var. Canım var da bir basketbol eksikti. Hem üç gün önce kendisi gitti. Niye götürmedi? İlle benim her gidişimde yeni bir icat çıkaracak. Elif. Efendim. Kardeşini çok seviyorsun değil mi? Evet. Niye sordun? O zaman bunların hiçbirisini verme. Neden? Üşümesi gerekiyorsa üşüsün. Acıkması gerekiyorsa acıksın. Sıkılması gerekiyorsa sıkılsın. Cezaevinin ne olduğunu anlasın ki bir daha girmesin. Zaten şu anda cezaevine özeneceği bir şekilde yaşıyor. Çakır'la aranda bir sorun mu var? Bir sorun yok. Fark var. Davayı üstlenmemden neden rahatsızsın? Rahatsız değilim. Sadece istemiyorum. Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kanemiciye eyvallah. Ama namussuza dur. Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz. Abi şeytana uydun. oldu? Şeytana abi, mı abi? uydun? Senden hala şeytan mı var ulan? Pezevenk! Kaldırın! Kaldırın! Hem bu boku yiyeceksin... ...hem de utanmadan gidip anlatacaksın. Ha? böyle yaptım, şöyle yaptım... ...buradan getirdim, buraya götürdüm... ...bunu yaptım, bunu yaptım... ...yaptım! Ha? Bir de... Bir de, bir de kafasını taşla ezdim dedin değil mi? Ha? Ezdim dedi ha? Abi abi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi abi. Abi abi abi. böyle. öyle. öyle. vurulmaz böyle vurulur Ay. lan. Ay. Ferman. Al bunu şu aletini kes ağzına ver.